Herkese selamlar. Bu videonun konusu spor, egzersiz. Bunu yapmak için de sanırım en doğru yere geldim, yani ormana. İster yürüyüş yapmayı sevin, ister koşun, ister evinizin sıcağında, ister spor salonuna gidip herhangi bir egzersiz, spor yapın. Buradaki önemli olan kısım yapmak. Daha da önemli olan kısım bunu düzenli olarak yapabilmek ve işin bence en zor kısmı da bu. Hazırsanız sizlerle bu geçen 3 aylık sürede nasıl hem kaybettiğim kiloları sağlıklı bir şekilde spor yaparak geri almaya başladım, hem de ilk defa bunu nasıl hayatımın bir parçası haline getirmeye başardım ya da çok yaklaştım diyeyim. Bunları aktaracağım. Hazırsanız serinin ikinci bölümüne başlıyoruz. Evet, şöyle biraz yürüyelim. Yavaş da yürüyeyim ki videonun sağlığı açısından çok sallanmasın. Yoksa normalde yürürken tempolu yürüyoruz. Aslında bu videoyu 3 başlık altında yapmak istiyorum. Birinci başlık, spor gerçekten gerekli mi? Sağlıklı mı ya da? Bunlar üzerine çünkü bazen videolar çıkıyor karşıma. Şok oluyorum ama neyse, yine de ufak bir konuşalım. İkinci başlık, hangi sporu yapmalıyım? Ve üçüncü başlıkta yaptığım bu spor, egzersiz her neyse bunu nasıl hayatımın bir parçası haline getirebilirim? Ki en zor kısım da burası. Şimdi hazırsanız ilk başlıkla başlayalım. Şöyle ufak bir soluklanalım. Bu kısa bir mola olacak çünkü bu başlığın cevabı da aslında gayet kısa. Spor gerçekten gerekli mi ya da sağlıklı mı? Çünkü bazen karşıma şöyle videolar çıktı. İşte yürüyüş insanlar için yeterli, ağırlık kaldırmak zararlıdır, bilmem ne koşmak zararlıdır falan. Yani ben herhangi bir hani bu konunun böyle direkt uzmanı falan değilim ama aklı başındaki her insan hani biraz zaten doktorları ve işte bu konudaki gerçek uzmanları dinlediğinde sporun %100 çok gerekli ve sağlıklı bir şey olduğunu biliyor olması gerekir. Emin olun şu an hiçbiriniz şu an benim gibi böyle evinde koltuğunda falan oturuyorsanız bundan daha zararlı bir şey yok. En zararlı olan şey hareketsizlik aslında. O yüzden bizim mümkün olunca harekete geçmemiz gerekiyor. Tabii ki size bu konuda da ben kendi naçizane önerilerimi paylaşacağım ama önemli olan hareket etmek. Evet, geçen son videoyu tam bu noktada bitirmişim ve o videoyu çektiğimde kıştı. Şu an çok güzel bahar geldi ki etraftan görebiliyorsunuz, yani doğanın en güzel hali benim için. Bir yandan biraz tabii ara vermiş olduk içeriklere ama bu ara vermemde aslında bir tane şey sebep de vardı tembelliğin dışında. Gerçekten bu bahsettiğim şeyi yapabilecek miyim? Bunu görmek istedim çünkü gidip böyle ezbere hani ya şunu yapın, bunu yapın, bu mükemmel falan diye konuşmak istemedim. O yüzden önce kendim deneyip bunu düzenli yapıp paylaşmak istedim. Ki zaten Instagram'da takip edenler varsa işte sporla ilgili yaptığım böyle bir challenge falan da vardı. Onu da paylaşmıştım. Şimdi ikinci konumuza gelelim. Hangi spor, hangi egzersiz?
Şimdi bunun için ilk önce ben işin şu tarafından başlayayım. İlk videoyu izleyenler belki biliyordur. Ben bir fonksiyonel tıp uzmanıyla beraber aslında bu süreci yönetiyorum. Egzersiz konusunda da kendisine danıştığımda o noktada ben aslında çok güçlü olduğum bir dönem değildi. İşte 15 kilo falan kaybettim. Yani merdiven çıkmakta falan zorlanıyordum. Onun da tabii ki ilk önerileri dedi ki çok aşırı yüklemeyelim. Çünkü iltihabı arttıracak şey istemeyiz. O yüzden ilk aşamada yürüyüş çok güzel. Hafif pilates, yoga gibi şeyler yapıyorsan, yapabiliyorsan çok güzel. Bir de hani ağırlık ben kaldırabilir miyim? Çünkü biraz böyle kas tekrardan yüklenmek istiyorum. Kaslarımı güçlendirmek istiyorum. Onun da söylediği şey şu oldu. Tabii ki ufaktan başlayabilirsin ama kendi vücut ağırlığınla yapılan egzersizleri tercih edersen bunlar da aslında senin için çok yararlı olur. Ki bu benim kafamda hemen şu ışığı yaktı. İşte geçmişte yakın arkadaşlarımdan, çevremden calisthenics'le uğraşan insanlar görmüştüm. Nedir diye sorarsanız calisthenics, kendi vücut ağırlığınızla yaptığınız antrenmanlar, en basitinden şınav, barfix, mekik vesaire gibi şeyler düşünebilirsiniz. Tabii bunun çok fazla bir değişik versiyonu var. Yağmur da gelecek gibi ama gelmeden bence videoyu çekeriz. Şimdi ben ne yapacağımı spor konusunda şöyle bir karar verdim açıkçası. Bunu birkaç başlığa böldüm. Bir, hareketi arttırmam gerekiyor. Ben yürüyüşü daha çok seviyorum. Koşmayı da ara ara koşabilirim ama koşmak çok direkt bana göre değil. Yürüyüşü çok seven bir insanım, hiking vesaire. O yüzden ben bunu bir kere hayatıma fix koydum. Zaten köpeğimiz var. Yani sabah akşam onunla beraber yürüyoruz. İşte hafta sonları hiking yapıyoruz mümkün olduğunca. İkinci başlık olarak direnç egzersizi mutlaka ben hayatımda olmasını istiyordum. Direnç egzersizi dediğimizde aslında vücudumuzla ya da herhangi bir ağırlıkla yapılan aktiviteler. İşte dediğim gibi şınav, mekik, barfix de bunlara dahil. Gidip ağırlık çalışmanız spor salonunda ağırlıklarla çalışmanız da bunlara dahil. Bu mutlaka her insan için gerekli bir şey. Yaş farkı vesaire benim gördüğüm yok. Ben peki ne yaptım? Calisthenics konusunda acaba bir şey yapabilir miyim? Kendime bir böyle workout rutini çıkarsam ama bir yandan da ki böyle bir özel eğitmenle vesaire o ara çalışacak bir durumum yoktu. Ama dedim ki ben bunu bir uygulama vesaire deneyeyim. Tamamen karşıma reklam üzerinde, internette tabii biliyorsunuz bir yerde bir şey aramaya başladığınızda karşınıza bir sürü reklam çıkmaya başlıyor. Ben de bu reklamlardan çıkanlardan birkaç tane uygulamayı inceledim. Uygulamadan size bahsedeyim ama hani reklam vesaire zaten değil ki %100 uygulamadan memnun da değilim ama işimi gördü mü? Gördü. Better Me diye ben bir uygulama karşıma çıktı. Baktım fiyatı uygun, işte calisthenics ile ilgili size böyle bir plan çıkarıyor. Her gün hatırlatma gönderiyor ya da istediğiniz günlerde. En sevdiğim kısmı da şu oldu. Ben günde böyle bir 15 ile 25 dakika arasında aslında bir vakit ayırmak istiyordum. Gidip çok uzun, yani bir saate falan çıktığı zaman genelde yapamıyorum. O yüzden bu uygulamada da bunları seçtiğimde bana gayet böyle aylık güzel bir plan çıkarttı. İlk önce yavaş, yani daha kolaydan başlatıp zorluğa doğru gitti. Ben bir ay boyunca bunu yaptım. Neden bunu böyle bir ay boyunca her gün yaptım? Aslında biraz bu şeyden kaynaklı. Biliyorsunuz bir şeyin alışkanlığa dönüşmesi için İşte kimine göre 40 gün, kimine göre 2 ay. Bunu düzenli bir şekilde yapmamız gerekiyor. Ben de kendime bir hedef koydum. Hatta bunu sosyal medyada da yaparken sürekli paylaştım ki bir yandan hani böyle bir söz de vermiş olayım. Başkaları da bu benim yapmaya çalıştığım şeye ortak olsun. O beni daha çok motive ediyordu çünkü. Böylece ben bir ay boyunca arada 2-3 gün tabii ki aksattım. İşte bir yerlere gittik, seyahatler oldu vesaire. Ama yani 30 günlük bir programı ben 30-35 gün arasında bitirdim. İlk önce kendime şunu sordum. Bir, bunu sevdim mi? İki, ben bunu düzenli yapabilir miyim? Sevdim mi kısmını gerçekten sevdim. Ki arada şu an görüntülerde görüyorsunuz. Bu tarz bir antrenman benim için çok şu an keyifli gidiyor. Vücudumda farklı kas gruplarını kullandığımı ilk defa hissettim. Daha önce kullanmıyormuşum sanırım. İkincisi, ben bunu düzenli olarak yapabilir miyim? Burada da baktım. Ben bunu her gün yapamam. Ama ben bunu 2 günde bir, 3 günde bir planlasam çok rahat yaparım. Şu anki hedefim 2 günde bir yapmak. Bazen maksimum 3 güne sarkıyor. Ama 3 güne sarktığı anda açıkçası böyle bir yapmamışlık şeyi geliyor artık bana. Alışkanlık olduğunu hissettim vücudumda. Şu an ben hani ortalamada size ilk ay her gün, ilk aydan sonra da 2 ya da 3 günde bir calisthenics antrenmanı yapıyorum. Bunları yaparken tabii ki yanında ben arada işte dumbbell'lar veya farklı ağırlıklar kullanıyorum ufak ufak. Böyle bir hani vücut ağırlığıyla çalışıyorsunuz diye hiçbir ağırlık kullanmayacaksınız gibi bir kural yok. Yürüyüşe geldik. Gerçi yürüyüşün sonundayım şu an ama yine de ufak ufak yürümüş olalım. Evet, bunu bu şekilde düzenli olarak yapmayı başardım. Şu anda hala yapıyorum ve işte kaybettiğim bu 15 kilonun yaklaşık 11 kilosunu ben geri aldım ve bu 11 kiloyu alırken de işte şu an her aylık olarak tartılıyorum. Hani bu aldığım kilonun önemli bir kısmında kas artışı olarak aldığımı da görüyorum. Bu da beni ayrıca motive ediyor. Bir yandan aslında daha henüz paylaşmadım ama bu Calisthenics Workout'un ilk aylık sonucunu da ayrıca paylaşacağım. Onu da ileride görebilirsiniz. Ve gelelim üçüncü başlığa. Şimdi ikinci, ne dedik? Birinci başlık hareket kabiliyetimizi arttırmamız gerekiyor. Yürüyüş ya da koşu. İkinci başlık direnç egzersizi. İster spor salonuna gidip çalışın ağırlıklarla, ister işte calisthenics yapın, ister bahçe işi yapın. Yani gidip çapa sallayın, kürekle uğraşın, el arabasıyla bir şeyler taşıyın. Bunların hepsi buna giriyor. Üçüncü başlık da şu ki bence bu çok önemli. Her hafta bir tane tamamen keyif için bir spor aktivitesini düzenli yapmak. İşte haftalık halı saha maçı da buna dahil. İşte basketbol oynamayı seviyorsanız haftada bir kere bir basketbol oynamaya gidebilirsiniz arkadaşlarınızla. Benim için şu an bu tenis oynamak. Daha teniste yeniyim ama oynamayı çok seviyorum ve düzenli oynamaya çalışıyorum. Gizem de tenisi sevdiği için arada beraber oynuyoruz. Arada başka arkadaşlarla oynuyoruz. Bahsettiğim gibi bu üçüncü başlık içinde tenis benim için şu an çok güzel çalışıyor. Siz de mutlaka çok sevdiğiniz bir spor aktivitesini haftada bir kere yapmaya çalışın. Evet, o yüzden bu konudaki size en büyük tavsiyem de dişinizi sıkın, bir ay boyunca bu tarz bir aktiviteyi düzenli bir şekilde yapın. Ve zaten bunun mükafatını hem fiziksel hem de duygusal olarak almaya başlıyorsunuz. Bu da sizi çok motive ediyor.
Daha sonrasında da kendi hayatınızda şuna karar verin. Hangi zaman dilimi sizin için uygun? İşte çalışıyorsanız çalışma saatlerinize göre veya işte daha sabah insanıysanız sabah saatlerinde belki spor yapmaya öncelik verebilirsiniz. Bunu bir şekilde belirledikten sonra gerisi gerçekten kolay. Bu arada genel hareket kabiliyetini arttırmak demişken aslında burada bir aktivite daha vardı size önermek istediğim. O bölümde unuttum. Mesela koşmak, yürümenin dışında size önerebileceğim en güzel aktivitelerden biri dans etmek. Eğer seviyorsanız herhangi bir müzik açıp dans etmek de olur bu. Yani dansın türünün çok bir önemi yok. Ben ama mesela Gizem'le yaklaşık bir 10 yıl geçti artık düzenli olarak salsa ve bachata dersleri veriyoruz. İşte haftada birkaç gün bile bu dersleri vermek, arada bir dans gezisine gitmek gerçekten çok güzel bir aktivite. Ben bunu biraz kardiyo olarak görüyorum. Yani böyle çok şey bir spor değil ama kardiyo açısından, genel denge, hareket kabiliyeti açısından gerçekten mükemmel bir spor. Hayatınıza mutlaka bu tarz bir aktiviteyi de sokmanızı öneririm. Evet, bana şu an sorarsanız diğer keyifli bir direnç egzersizi aktivite önerin var mı diye, bence buradaki en güzel aktivitelerden biri de bu. Yani bahçe işi. Şöyle ufak bir bahçede herhangi bir şey ekseniz bitseniz, yani bundan daha güzel bir aktivite bence yok. Bu bahçelerden birini kullanmak için gerekli başvuruyu da yaptık. Bir 10 yıllığa kadar bekleme süresi varmış ama olur da çıkarsa valla benim için en güzel aktivitelerden biri de bu olacak. Gelip burada günlük, haftalık bahçe işleri yapmak. Evet, eve yaklaştım artık. Videonun kapanışını burada yapabiliriz. Yani kısaca arkadaşlar, tekrar videonun başına dönersek, ne yaparsak yapalım hareket etmemiz gerekiyor. Ve bunu düzenli bir şekilde yapmamız gerekiyor. O yüzden kendinize en doğru olanı zamanla bulacaksınızdır. Burada önemli olan harekete geçmek, oturup sadece işte onu mu yapayım, bunu mu yapayım diye sürekli kafa patlatmamak. Deneyin. Denedikçe size uygun olup olmadığını göreceksiniz. Ve umarım size uygun çok güzel bir egzersiz, spor bulursunuz ve bunu hayatınızın bir parçası haline getirirsiniz. Ve bir sonraki videomuzun konusu uyku olacak. Uyku ile ilgili neler yapıyorum? Şu ana kadar neleri düzeltebildim? Nerede zorluklar çekiyorum? Bunları sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki video ile bu videonun arasını açmamaya çalışacağım. Bundan sonraki videolar daha seri gelecek, gelmesi gerekiyor. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.